Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle, yani bugün on ikinci oruç, onu bir söyleyeyim. Ve şimdi sizinle Action ve D M alışverişini açıp sizinle bakacağız. İlk önce Action'dan şunu aldım. Hatta bunu hemen çıkaralım. Şunlar hoşuma gitti. Şöyle gördüğünüz çok güzel. Hatta şimdiden yapayım akşam için. Yani şöyle koyayım. Evet. Baya güzeller. Hem de iki buçuk euro mu neydi? İki tane gökle bana. Şöyle. Şunu buradan alayım. Daha sonra arkadaşlar D M'den şöyle şey aldım. Hurma aldım bio. Şunlardan aldım. İşte salça aldım orada, acayip uyguna. Böyle. Buradan bunları aldım. Ve Action'dan da bayağı alışveriş yaptım. Bu arada kamp, kamp sandalyesi de aldım ama arabaya koydum. Sonra şunlar zaten hep lazım oluyor mektup yollamak için. Bu mutfak. Mutfak. Bu el bandajı lazım oluyor. Himalaya tuzu. Ha, şu küpelere bayıldım. Bu, bunlar çok lezzetli. Şunu yeni aldım. Bunu deneyeceğim. Volcano. Bakalım Volcano. Hiç chips yemeyiz ama şunlara bayılırız. Şöyle snacklik. İlkbahar mendil. Şöyle orta tabaklık. Çöplük yine. Temizleyici pink stuff. Ondan sonra böyle ice şeysi. Bunları çok kullanıyorum. Bir de şöyle künye gibi bir şey. Aslında altın var. Koptu, onu yaptıracağım. O zamana kadar şunu kullanacağım. Arkadaşlar şimdi ben e, hazırladım masayı. Üzerini örtüp üç saat sonra orucumuzu açarız. Şimdi ben ders yapacağım. Sonra zamanım olmayacak. Ve arkadaşlar beş dakika inşallah iftarımızı yapacağız. on ikinci böyle tavuk çorbası yaptım. Ve tabii ki de tavuk dürüm veya tavuk burger, yani wrap veya burger olacak, chicken burger. Bize afiyet olsun şimdiden. Yani o kadar çok doyuruz ki hemen arkadaşlar çorbadan bile. O yüzden yani fazla hazırlamıyorum son zamanlar. Neyse ben şimdi hazırlanayım, sonra görüşürüz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün böyle hazırlandım ve bugün on üçüncü oruç inşallah. Oh, hapşuracağım. Evet. Bugün <clears throat> nereye? Bugün e, Gülmira yani elbise diktirme atölyesine. Çünkü söylesem mi? Neyse akşama söyleyeyim. Şimdi elbise diktirmeye gidiyorum. Hadi hep beraber gidelim ve bakalım ne diktireceğim. Yani model var, renk de var aklımda. Ama bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum. Her neyse. Hadi şimdi çıkalım.
Arkadaşlar şimdi iftar hazır. Sofra hazır. beş dakika kaldı. İşkembe çorbamız hazır. Lahmacunlar hazır. Kaşar koydum buraya. <laughs> Ne alaka? Sonra böyle peynirli böreğim. Gerçekten çok güzel oldu. İçine kaşar var. Ee, böyle mor soğanımız. Sonra e, ıspanaklı normal şey, rukola falan. Sonra salatalık, işte hurmamız. Bunlar bize yeter. Bize afiyet olsun. Bugün on dördüncü dediğim gibi oruç. Hadi hayırlı iftarlar bize. Evet arkadaşlar, yaptığım Nutella rulosu da hazır böyle. Şimdi biz bunu yiyelim. İnşallah güzel olmuştur. Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir günden selamlar. Saat şu an altı buçuğa geliyor hatta ve ben hazırlandım. Ee, şimdi Nevizade'ye gideceğiz. Bugün iftarımızı orada yapacağız. Davet edildik. Evet, ben bugün böyle etek giydim. Ve aldığım çantayı ilk defa takacağım. Evet, çok sevdim bu çantayı. Böyle tam klas bir gün için. Evet, hadi ben şimdi size outfit'imi iyice göstereyim. Şöyle, bir dakika. Kemerim Shein'den almıştım ama iki sene oluyor herhalde. Blazer'ım da Shein, ceketim. Saten e, neydi? Etek Meşki İngiltere'den yani. Başörtüm tugbakar nokta de. Şimdi şu ceketi giyeceğim. Bu da H and M Y S L böyle. Evet arkadaşlar, birazdan yemeğimiz geliyor. Mezemiz burada. Salatamız burada. Çiğ köftemiz burada. E, ekmek çok sıcak, çok güzel. Ben ayran aldım. Şöyle göstereyim. Üstünü örttüm. Hurmalarımız, suyumuz. Afiyet olsun. Birazdan tavuk beyti kaşarlı ve Gökhan'a da tavuk ızgara geliyor. Evet, çorbamız da geldi. Mercimek çorbası limonladım. Şimdi açılıyor bir dakikaya. Evet arkadaşlar, benim tavuklu beytim geldi. Gökhan'ın karışık ızgarası geldi. Bize afiyet olsun. Şimdi tatlılarda sıra. Kazandibi ve Türk kahvesi. Evet arkadaşlar, kolonyayı da <laughs> aldık. Güzel kokuyor ama gerçekten incir kolonyası. Şimdi eve gideceğiz.
Arkadaşlar şimdi böyle şeker boxları hazırlıyorum. Hem bayram için hem de pazar günü kayınvalidemler gelecek. Onlara hazırlıyorum bunları. İşte bunları da bayrama dağıtmak için. Evet arkadaşlar, bir sürü yaptım. Şimdi bunları kenara koyup bayrama dağıtırız. Ve yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Domates çorbası böyle. Dünden kalan beyti. Evet arkadaşlar, şimdi hep beraber aylık alışverişine gidiyoruz. Evde neredeyse hiçbir şey kalmadı. Şimdi ben liste yaptım. Onlara göre inşallah alırız. Hadi çıkalım. Bugün cumartesi, yarın kayınvalidemler geliyor bu arada. Arkadaşlar Milkalar altmış beşe düşmüş, haberiniz olsun. Ben aldım bunları kendime. Gökhan da şimdi kendini alıyor. Benim en sevdiklerim bunlar. Bunlar. Açma, kırılıyor. Evet, alışveriş Türklerden, aman Almanlardan tamam. Şimdi Türklere gidiyoruz. Burası yüz on beş euro tuttu. Arkadaşlar Scoot'a bakıyoruz gezimiz için ama bulamadık. Bunlar değil. Evet arkadaşlar, biz çoktan eve geldik. Ben yarın misafir gel gibi, daha doğrusu kayınvalidemle görümcelerim geleceği için hazırlıklarımı yaptım. Çoğu şeyi hazırladım. Yarın yapacağım. Öyle iyi oluyor bir gün önceden hazırlayınca. Hem böyle içine marinesini çekiyor tavuk göğsü vesaire. Neyse şimdi ben inşallah orucumu açacağım. Kaç dakika kalmış hemen bakayım bir. dokuz dakika var daha. Hı. Neyse domates çorbamı koydum. Burada böyle dünkü yemeğimi ısıttım. Gökhan bugün arkadaşlarıyla yapıyor. Ve Kızılcık Şerbeti'ni izleyeceğim. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. İnşallah bu vlogumu yarın pazar günü ayın kaç hemen bakayım. Yarın ayın dokuzu, o gün izleyeceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer bir vlogumda görüşmek üzere. Hoşça kalın.